Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, ben Yiğit.
Ya abi yani vallahi.
Ben Enes.
Ben Kaan.
Gerisi neyse, ee, videomuza hoş geldiniz. Bugün ee, CUFFBUST diye bir oyun oynuyoruz. Ee, umarım ismini yanlış telaffuz etmemişimdir.
Ayağım kaydı. Ayağım kaydı.
Bu arada oyunun müziğini kapat, videoda çok ses yapar.
Müziği mi var oyunun? Varmış. Ee, öyle işte. Hapishane kaçmaya çalışıyoruz. Botlar var, gardiyanlar var. üç kişi kaçmaya çalışacağız. O şekilde. Onun dışında bir şey bilmiyoruz oyun.
<laughs> Bayıldım amına koyayım.
Başlatayım mı oyunu?
Başla. Öleceğim amına koyayım.
Tamam. <coughs>
Zenci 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 zenci.
Ya yapma kanka.
Hasta olmasam en iyisi olur.
Hadi bakalım başlayalım.
Ayakkabılarıma baksanıza.
Okey. Başlayalım bakalım.
Beyler kapatıcının bir oyun arıyorum kaçtım.
Başladık bakalım. Aa, bozuk para buldum lan. Beyler şu domuzları kırın. Ana hayır, bana vuruyorlar.
Ne yapmamız gerekiyor oğlum?
Kaçın kaçın. Banyoya girdim. Sabunum düştü. Aa. Hayır. Hayır. Oğlum bunu mu yapmam lazım illa? Ananız. Hah. Düş artık o ya. Heh. Aa. Oğlum kimse niye konuşmuyor? Neyse.
Beyler silah olarak balık buldum.
Gel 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 gel.
Ama ah, al sana pis maymun seni amına kodumun polisi.
Öldürsene çocuğu, öldür onu, öldür, öldür.
Aa buldum.
Ne buldun?
Aman oğlum gel buraya.
Lan kelepçelendim.
Oğlum bunlar hasar da vermiyor. Oo.
Bot var oğlum oyunda. <coughs> Kaçalım bakalım arkadaşlar. Bu geride iki Allah nerede ya? Dur Enes'in yanına gideyim. Enes!
Aman oğlumun öl.
Aa ben de düştüm.
Öldürdüm birini.
Geldim geldim. Balığım. Vurun vurun ama balığım da var. Balığım var.
<coughs>
Biri daha öldü. Biri daha.
Öldürdüm birini.
Aa buradan şey yapılıyor lan.
Oğlumun, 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 oğlumun.
Emine.
Öl artık. Bir daha öldü.
Vuruyorum vuruyorum vuruyorum. Balıkla vuruyorum balıkla.
<laughs> Balıkla vuruyor. Ana aman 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 oğlum.
Aa, izin vermeyin beni tutuklamasına.
İbne. Kaçın kaçın. Kaçın.
Beyler kimlik kartlarını alın. Kimlik kartlarını ve sopalarını alın.
Job buldum job.
Job ve kimlik kartlarını ve sopalarını alın.
Cıvata kesici.
Aa, buldum ben bir tane kimlik kartı.
Ben de kimlik kartı bulamadım.
Mavi anahtar buldum.
Aa buldum.
Hadi gidelim oğlum, hücreye alınacakmışız.
Gel gel. Şurada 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 şurada.
Bir sürü şey buldum ben.
Gel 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 gel.
Polisleri kelepçeleyebiliyor muyum?
Galiba. Ya da bizi yapıyorsun sadece. Gel.
Kelepçe bize lazım olacak, dur.
Gel. Gel aynı anda basacağız. Birisi geçsin diğer tarafa. Oğlum mal mısınız? Aha.
Tamam hadi. Hücreye alınacakmışız bu arada on saniye sonra.
Tarihi kağıtları ne oğlum? Ya bizi kim alabilir dayı ya?
Bence şimdi gelecekler.
Ya zannetmiyorum kaç kaç.
Ne oluyor lan?
Bu ne? Mavi anahtar gerekti. Mavi anahtarı olan kimdi?
Kaan'da var.
Kaan.
Kaan, Kaan mavi anahtar gel, mavi anahtar. Bu ne lan?
Çok garip bir oyunmuş.
Turuncu anahtarınız var mı?
Yok, bende job var.
Turuncu anahtarı yok.
Sıkıntı kardeşim ya. O zaman gidiyoruz, gelin. Gelin buradan gidelim.
Havalandırma
O adamların üstünden bir şeyleri biz alamadık ya.
Oha! Oğlum ne buldum?
ne buldum?
Aha.
Beyler mini öğütücü buldum. Mermi yok ama.
Tamam.
Mavi anahtar var burada. Turuncu anahtar var mı? Oha! Beyler elimdekine bakın.
O ateş ediyor lan.
Allah Allah ya.
Oğlum o ses neydi? Kaan'ın ne patladı ya?
Yanlışlıkla kapıyı patlattım. <laughs> Ne diyorsunuz çocuk?
Ha.
Lan polis kıyafeti. Oo.
Aa burada polis geldi.
Aa öldüm.
Arkadaşlar.
Silahla vurdum onu.
<coughs> Hadi gidelim.
Kalkan alsanıza. Biriniz kalkan alın.
Mavi anahtarım var. Mavi anahtar yaş herkese var. Gardiyan kimlik kartı, kimlik kartı, kimlik kartı.
Hadi gidelim ya. Lan kameramızı, kamera alanını buldum.
Neyi buldun?
Yeri var, yardım edin. Gel.
Var bende, nerede? Basayım.
Aç onu.
Açtım.
Oğlum basılı tutun, basılı. Garaj kapısıymış bu. Kim garaja gidebilir?
Ha buradan oraya mı açıyoruz? Ha selamünaleyküm.
Evet.
Evet. Aa buradan konuşabiliyorum.
Aleykümselam.
Gidip baksanıza bir. Gidip baksanıza bir, konuşacağım buradan. <coughs> Aa selamünaleyküm. otuz üç yaşım var.
Aa, duyuyorum amına koyayım piçini.
Ben bir bu hedefi. Evet.
Ya ne oldu ya?
Of ya. Mermi topladım arkadaşlar.
Biz bir şey kaçırıyoruz ya. Biz bir şey kaçırıyoruz.
Biz bir şey kaçırdık evet. Kaan gitmiş bak.
Bence yemekhanede birisi bir şey almayı unuttuk biz yemekhanede öldürdük.
Gelin bakayım. Ananı sikeyim, oradalar. Lan! Yo bak bakalım dostum. Suicide motherfucker amına koyayım.
Kelepçeleyeceğim onu, durun.
<laughs>
Sakin olamın. Şok tabancası buldum.
Oğlum bana ver onu ya.
Siktir lan.
Oh ya. Mermi bitti. Mermi var mı?
Lan burada.
Jopum gitti amına koyayım. Jopum nerede benim? O benim. Amına koyduğumun çocuğu. Amına koyduğumun çocuğu. Amına. Aa yeşil anahtar.
Ya senin ananı yiyeyim ben ya. Ananı yiyeyim ben kanka senin ya. O kim? O Kaan değil mi?
Kim? Yo.
Ananı sikeyim seni. Senin ço- çocuk hayatını yiyeceğim seni.
Oğlum hiçbir şey anlamadım.
Bekle dur.
Ben hiçbir şey... Yeşil anahtar kimdeydi?
Ya bekle dur sen. Ya ben de mal mıyım ama?
Gel aç şurayı.
<laughs> İki saattir yapamadım. Hayır. Dur yapacağım. Hayır. Hayır. Dur dur yapacağım. Heh. Gel şimdi amına kodumun çocuğu.
Mermi bitti.
Gel gel sen gel. Gel gel sen. Amına kodumun çocuğu seni.
Ya Yiğit öl.
Amına kodumun çocuğu seni. Sen ne vuruyorsun?
Kanka ben yapmadım.
He sen ne vuruyorsun? Ben sana vur dedim mi ona?
Yapma ya, yapma yapma.
He sen ne vuruyorsun? <laughs>
E şimdi Yiğit'i dövüyorum.
Çok şerefsizsiniz.
Hayır. Dur.
Şimdi Yiğit'i dövüyorum.
Ne lazım? Mavi anahtar lazım şuraya. Aa bunlar kötü.
Diş macunu buldum. Diş fırçasıymış bu.
Geldim arkadaşlar, bir kapatıp hemen şey yaptım. Ee, nerede, nerede mavi anahtar?
Benim mermim bitti.
Ana ana amana. Oğlum ne vuruyorsun orospu çocuğu? Ya sana vuramıyorum diye. Bana bug oldu bu arada, ben vuramıyorum kimseye.
Kelepçelisin çünkü bu. <laughs>
Sen öleceksin. Senin hayatını sikeceğim ben.
Bak bana, bak bana.
İki saattir bana kelepçe vuruyor atıyorsun. Ya. Ya oğlum.
Beyler ben turuncu anahtar buldum.
Ananı sok.
Turuncu anahtar buldum.
Ya ya buraya gel.
Babana. Hayır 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 hayır.
Oğlum geri zekalı mısınız siz? Bir dakika. Ha burada satılmıyor. Al, yo satılıyor. Oğlum salak mısın?
Oğlum bak
Enes vuruyor bana,
Burada mavi anahtar
Uzi ile
yardım et.
satılıyor ya.
sıkarım bana beni dur yerinde Uzi ile sıkarım bak yemin ederim.
<laughs> Sık.
Lan geri zekalılar burada satılıyor mavi anahtar.
Lan al o zaman al. Yerinde dur. Oy.
Yardım!
Bir de yardım diyor. Beni şey yaparken yardım mı istedin lan?
O seni bulur ya.
Ha? Beni şey yaparken yardım mı istedin lan?
Duymadım bilmiyorum.
Orospu çocuğu sene. Ha? <laughs> Çok keyif alıyorum ya.
Kanka biz dost değil miyiz ya?
Sen bu şeyi şey yaptın artık. Yani artık tamam. Kelepçe anahtarları var burada. Kanka ne kadarmış? Dur ben para bulacağım sana.
İkiymiş lan. Dur bekle alıyorum. Aa var burada. Ne kadar? Enes. Ne kadar? Aldın mı? Oğlum vurma artık bana ya. Dostum miyiz biz ya?
Gel gel aldım gel. Hadi. Oo. Bunlar ne?
Sen bana bir kere vurmayacaktın kardeşim. Kelepçe bile takamıyor bana. Aptal o ya. Ay o takmış.
Beyler çevik kuvvet geliyor amına koyayım.
Dur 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 açacağım.
Çelik kuvvet mi?
Anahtarım var dur.
Hayır. Kanka çelik kuvvet geliyor. Hadi gitmemiz lazım.
Tarayın beyler.
Oha oğlum bu ne?
Kim geliyor?
Bu araç ne?
Sürün beyler beyler.
Burada bir şey yapmamız mı lazım?
Sürebiliyor muyuz?
Open garage door diyor. Açtım garajı.
Sürebiliyorum.
Aa harbi sürebiliyoruz, gel. Oturdum. Oturdum. Evet sürebiliyoruz. Binin. Arkaya bin sen.
Dur ben yan koltuğa oturacağım. Ya oğlum ben nereye oturayım? Durun arka.
Topukla basılı tut diyor. Heh. Run nigger. Oha amına koyayım bu ne? Bitirdik. <coughs> Sardı. Bitirdik mi? E bittik.
Ne bileyim ama.
Bitti bitti.
Bu kadar mıydı?
Ya başka kaçış yolları var da. Yuhu. Onları bu videoda yapalım mı yoksa sonraki videoda mı? Ya da yapmayalım direkt. Oyunu bu kadar mı? Oğlum ben de niye iki yüz yetmiş dokuz yıl yedim ya? Of ya. iki yüz yetmiş dokuz yıl yedik ya. Evet.
Oley, bloğun kralı benim.
Senin sesin ne lan?
Lan hadi.
Siktir git. <laughs>
Vur şuna. Vur şuna vur. Vur şuna vur. Vur şuna vur.
Dumbbell aldım geliyorum, dumbbell aldım. Bırak lan Enes'i amını bacısını.
Ben ne yaptım? Aa!
Aa!
<coughs> Aa! Dostum ne olur vurma. Zenci. Aa. Bak bak ben şimdi duvara ne yazacağım bak.
Zenci deme. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır.
Dur.
Başka nerede boya var?
Random çıkıyor ya.
Enes beni bul yüz lira.
Oha!
Beyler e, ben bir şey buldum da. E.
Bak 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 ben ne yazdım. Ha ot. Enes'in annesi nokta com.
Oh. Tamam.
Enes'in annesi nokta com. <coughs> Biraz da olmasam ya. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi yendik. Bir maç daha oynasak mı bilmiyorum. Bence bir sonraki video yapalım. Zaten ilk video durduğu için. Eğer beğenirseniz eee, bir tane daha çekeriz. Ben bu oyunu o kadar da sevmedim ama güzel yani. Fena değil. YouTube'luk bir oyun yani. Öyle işte. Size kalmış. Ananı sikeyim, bu ne? Öyle. Eee videoyu umarım oğlum senin.
Kes lan, video kapanışı yapıyor amına.
Evet, kapatıyorum. Videoyu umarım beğenmişsinizdir.
Kapatamazsın. Ay.
Eee ileriki videolarda görüşürüz zaten. Kendinize iyi bakın.
Yardım.
Bay bay.